Kayıt. Bak, Erzurum'dan var ya kenardan kayadan yeri
9500 metrekare alanını yıkacağız, yıkım alanımız. Burada yaklaşık bir 10 personelimiz, 5 kamyonumuz, 2 tane kepçemizle birlikte bir su aracımız bu şekilde, ekskavatörlerimiz falan bu şekilde bir çalışmamız var. 3 gün sonra da harfiyatımızı taşıyıp burayı dümdüz bir alana getirip Trabzon'umuza yeni bir düz bir alan, ondan sonra da belediye başkanımız gene güzel bir alanda kullanacağını düşünüyoruz ve öyle de yapacaktır kesinlikle.